Ya bu da normalde hak bir peygamber, hak bir dinken bozulmuş zamanla. Çünkü incelediğimizde bu görülüyor. Mesela bir Mehdi geleceğinden bahsediyor. Dünyaya tek dinin hakim olacağından bahsediyor. Sevgiden, şefkatten oruç var, namaz var, zekat var. Yani hak bir din oldu ve onun zamanla çok ciddi bir bozulmaya uğradı. İncelendiğinde açıkça anlaşılıyor. Ama tabii yapacakları İslam'a girmektir. İslamiyet en arı, en net dindir.
İnşallah.
Diğerlerinde tahrifat olmuştur, değişme olmuştur. Şimdi tahrifat ve değişme olan yerleri ben göstereyim, bir kitap hazırlıyorum. Yani Hristiyanlıktaki tahrifat olan kısımlar neler? Musevilikte tahrifat olan kısımlar neler?
İnşallah.
İnşallah. Hak olan kısımları var, ben onları kabul ediyorum ve aşkla, şevkle okuyorum ben. Her gün Tevrat okurum ben, her gün İncil de okurum. Ama Kur'an'a mutabık olan kısımlarını. Onlar ferahladı. Allah nur diyor. Nurdur diyor. Ve insanın hidayetine vesile olur. Kalp açıcıdır. Ama adam değiştirmişse, bambaşka bir şey, kendi kafasında bir şey yazmışsa o olmaz. O batıl o.